Daha önceden kanser olacağın biraz belli.
Nasıl?
Bağışıklık sisteminin kötü çalışması senin kanser olacağını belli ediyor. Biliyorsun en temel bağışıklık hücreleri lökositler, beyaz kan hücreleri. Eğer bir tetkik yaptırırsanız WBC diye yazar. White Blood Cell. Bunlar lökositlerdir. Onlar savunma hücreleridir. Onların özel bir grubu var. NK diye. NK Natural Killer'dır. Senin bütün vücudundaki baş belalarını o temizler. Mesela yaşlanmış, sapıtmış bir hücreyi o temizler. Kanser hücresini o temizler. Eğer onlarda bir sorun olduğu zaman kanser olacağı belli. Bak çok ilginç bir şey söyleyeyim. NK hücrelerini alıp alabilirsin. Kanda alabiliyoruz biz.
Tamam. Tamam.
Sonra içine bir damla bir bakteri damlat. Lipopolisakkarit deniyor. Bakterinin içinde bakterilerin tanınmasını sağlayan belli yapılar var. NK ile bakteriyi karıştır ve bir gece beklet. Bir madde yapılıyor interferon gamma diye. O şu demek. NK o bakteriyi tanıdı ve bir cevap verdi demek. Bu maddenin adı interferon. Bu interferon artmıyorsa senin bağışıklığın çökmüş demek. Ve seni gelecekte kanser bekliyor demek. Yani ben senin 10 yıl önce kanser olup olmayacağını bilirim.
Erken tarama dedikleri şey bu değil ama değil mi?
Tarama değil, değil. Ama ben seni bilirim. Yani şunu diyebiliriz yani.
Bunu niye yapmıyor o zaman doktorlar?
Mesela çok basit bir şey sana söyleyeyim. İlginç olsun diye söyleyeyim. Alerjik insanlara beyin tümörü daha az.
Neden?
Neden? Çünkü alerji şu demek. Bir polene karşı reaksiyon veriyor ve bağışıklık sistemi nasıl? Gereğinden çok çalışıyor, abartılmış. O abartılmış sistem beyin tümörünü öldürüyor mesela. Onun için mesela burnunuzu çekiyorsanız, saman nezleniz varsa beyin tümörü daha az. Bakın ne kadar ilginç bir şey. Ya buradan şunu anlıyoruz. Senin bağışıklığın nasıl? Şöyle bir bağışıklığın mı var senin? Tepkisel bir bağışıklığın var yoksa sallamayan bir bağışıklığın mı var? Mesela bunun en güzel örneği Covid mesela. Covid geçirenlere bakıyoruz, bir kısmı ölüyor, bir kısmı ölmüyor. Tek fark ne biliyor musun? Bir kısmı bağışıklığı iyi, burunda yakalıyor virüsü. Ya da influenza içinde böyle grip.
Evet.
Öbürsünü yakalayamıyor, akciğere iniyor.
Giriyor.
Bak ne kadar basit. O zaman ben şuradan şöyle bir çıkarım yapabilir miyim? Covid'in aşağı doğru akciğere indiği hastalarda bağışıklık iyi değil. Uyuyor ayakta. O zaman bu insanlarda beyin tümörü riski nasıl? Artmıştır diyebilirim. Basit bir çağrışımla.